Selamlar, selamlar, selamlar. Hoş geldiniz. Ne haber, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Enes hoş geldin. Evet, kapak fotoğrafım yanlış olmuş. Lanet olsun. Lanet olsun. Ben de yeni fark ettim. Yayını açınca fark ettim ama yapacak bir şey yok artık. <laughs> Vallahi yapacak bir şey yok artık. Ay, heyecanlıyım bugün. Nedense bir heyecanlandım. Hoş geldin Samet. Merhaba. Ne güzel ya böyle yayını açar açmaz hemen gelmeniz. Duygulandım. <laughs> Duygulandım gerçekten. Hoş geldiniz efendim. Başımın üstünde yeriniz var. Hadi bakalım başlayalım. Ay süpermarketimiz. Aman Allah'ım. Aman Allah. Bu iki gündür ben böyle bir alışverişe çıkasım var. Yani hani böyle sabahtan bir alışveriş isteği geliyor. Ana ne oluyor? Lan Allah Seni kaptırdı götürürüm. <laughs> Aa, gidemiyor. Çekil. Bırak. Sal beni. <laughs> Manyak herif. Manyak herif. Niye durdun? Ha, ışıklar varmış. Hoş geldin. Hoş geldin. Vallahi işte kaç gündür böyle sabahtan bir alışveriş yapma isteği falan geliyor kendi kendine. Sonra gidiyor. Sonra diyorum ki özüm hayır, bir dur, bir sakinleş. Bir kahvaltı yap, bir afyon patlasın. Ondan sonra her şey rahatlayacak. Her şey geçecek diyorum ve geçiyor. <laughs> Hadi bakalım. Bismillah. Bismillah. Dua mua okumamız gerekiyor mu buraya bilmiyorum. Şimdi galiba ben hiçbir bok yapmamışım. Ay affedersiniz. Ağzımdan kaçtı. <laughs> Hiçbir şey yapmamışım. Hiçbir şeyim yok. Şimdi bir dakika, benim bu arkada nelerim vardı? Şu çokomenlerim duruyor. Bunlar da tamam. Bu neydi? Ha bak bu yok. Şundan koyabiliriz şuraya. Önce bir rafları düzenleyelim. Ardından siparişlere geçebiliriz. Suyumuz var mı arkadaşım? Suyumuz da var. Hatta suyumuz az gibi ya. Şöyle şurayı dolduralım. Burayı da dolduralım. Bak hiç kimse doğru düzgün tek bir yerden alışveriş yapmıyor. Görüyorsunuz değil mi? Aa, bu da mı bitmiş? Aa, çamaşır suyumuz da bitmiş. Olmaz. Olmaz. Benim de birkaç gündür dışarı çıkasım var. Tam niyetleniyorum, üstümü değişiyorum. Sonra vazgeçip <laughs> aynı ben. <laughs> Ben harekete geçmekte zorlanıyorum. Vallahi bak. Yani o üstünü başını değiştirip gitme eylemi bana çok zor geliyor. Bu aralar böyle bir anksiyetem tutmuş durumda. Bu ara değil de bu kış boyunca hep böyle oldum ya. Çok garip. Yani bu yüzden kendimden nefret ediyorum. Benim burnum aktı ya. Bir dakika, affedersiniz. <laughs> Affedersiniz. Şöyle yapsam. Beni görüyor musunuz bilmiyorum ama. Ay, çok özür dilerim. Allah Allah. Allah Allah. Niye böyle oldu? Bilmiyorum. Umarım. Aa. <clears throat> Bu arada bir alerji bir şeylerim tutuyor benim. Anlamadım ya. O kadar saçma sapan hareketlerim olmaya başladı ki. İnanın. Şu ses için de sizden özür dilerim.
<laughs> Çok özür dilerim. Bu ara böyle bir ay alerjim azdı. Ben anlamıyorum ya. Benim doktora falan gitmem lazım. Bir alerji testine girmem lazım. Yani biliyorum neden olduğunu ama tam böyle elimde kanıt lazım bunun için falan diye yani. O yüzden bu hafta geçti de artık. Haftaya bir gidip alerji testi yaptıracağım. Ona da korkuyorum. Her yerim delik deşik edeceklermiş alerji testi için. Şu depoya bir bakalım. Depoda bir şeylerimiz vardı. Çok korkuyorum. Yaptıranınız var mı ya? Alerji testi yaptıran kimseler var mı acaba aramızda? Nedir, ne değildir, nereden yaptıracağız? Çok korkuyorum. Kesin bir şeyler çıkacak. Kesin süt ürünlerine çıkacak. Yumurtaya çıkacak. Ondan sonra ya aslında ben ya işte ne olduğunu şu an kestiremiyorum. Bak jelibon da yedim. <laughs> Yılbaşından kalma bir jelibonum vardı evde. Onu buldum dolapta. Tarihi de daha vardı. Dedim ki ben bunu yerim arkadaş. Bir tane attım ağzıma. Bir iki tane falan attım ağzıma. Şöyle tatlı tatlı dedim yiyeyim. Sonra ertesi o gün de şey yemiştim. Canım çok yoğurt çekti. İnanılmaz canım yoğurt çekti. Yoğurda da alerjim olduğunu hissediyorum. Yani illaki vardır. Var yani biliyorum olduğunu. Çünkü sürekli cildim yağlanır, böyle bir sivilcelenir falan filan. Rahatsız eder beni. Midemi falan da rahatsız eder bu arada. O yüzden ondan da böyle canım çekti, bir ekmek bandım falan. Lanet olsun ya. Şimdi ayaklarım falan böyle şey olmaya başladı. Kabarmış. Hani böyle sinek şey yapar ya, ısırır ya, ya da alerji olursun. Çocukken ben de şeker yersem olurdu mesela. Öyle kabarcıklar oluşmuş. Hatta kolumda falan da var. Şurada. Kurumuş hatta. Çok ilginç ya. Nefret ediyorum. Çok korkuyorum. Yani o yüzden bir kalbim pırpır etmiyor değil. Çok tırsıyorum. Hiçbir şey yok. Bir şey yok, böyle bir şey eline basıyorlar. İz çıkınca bir şeyler oluyor. Ha böyle bir şey, plak gibi bir şey basıyorlarmış ucunda iğne olan bir şey. Büyük konuşma. Ben çok korkuyorum. Ben kaç senedir kaçıyorum bundan biliyor musun? Ve ben süt ürünlerine alerjim olduğunu yeni fark ettim yani. Düşün. Makarna alalım. Kahvemiz bitmişti galiba. Kahve alalım. Çay alalım. Ve yumurta da galiba bana dokunuyor. Ve bunları ben bir fiil doğduğumdan beri tüketiyordum. Yani kaç senedir artık tüketmiyorum.
Bir iki sene, 3 sene rahat olmuştur. Kendimi tutmaya çalışıyorum. Merhabalar, iki ekmek, bir sözcü, <laughs> bir kilo da yağ. Kıyma gelmedi ya. Kıymaya kadar açamadık da. Kolay yani, korkulacak bir şey yok. Delik deşik olmuyorlar. Kalem ile çiziyorlar. Kalemle mi çiziyorlar? İğne değil ya, acıtmıyor ama ucunda 15 tane iğne var herhalde. Ayrı ayrı hepsinin görevi farklı. Ya acaba internette falan... Aa, hiç internetten araştırmadım. Aslında çok korkmayayım diye de bakmadım da. Bir hani YouTube'da falan vardır herhalde ya. Yani benim de bana da hastane deyince şey oluyorum. Ya ben hastane çok şey yaşadım arkadaşlar o konuda. <laughs> Hastane fobisi olan birisiydim ve hani Allah büyük konuşturtmasın, Allah düşürmesin. Çok zor. Yani çok zor. O yüzden ben artık şey yapmıyorum, büyük de konuşmuyorum. Yani hastane deyince benim de başım ağrıyor. Elim ayağım titriyor ama yapacak bir şey yok. Korkacak bir şey yok bence. Ya vallahi nelere çıkacak acaba çok merak ediyorum. Bir arkadaşım mesela İzmirli, tamam mı? Kızın yaşadığı yer hep böyle çam ağaçları falan olan bir yer. İşte zeytin ağacı, çam ağacı falan. Ve kızın alerjisi çam ağacına, zeytin ağacına falan çıkmış yani düşünün. Hayatı boyunca yaşadığı yerde ki alerjik şeyler yani düşün. Rezalet ya. <laughs> Rezalet haldeyiz, anlatamam size. Zavallım bir ara diyor nefes alamıyordum falan, hani böyle bayağı kötü hissediyordum kendimi. Meğersem ağaçlara şeyi varmış kızın. Alerjisi varmış. Şimdi ya bir şeyler alalım bir dakika. Chocolate alalım. Keklerimiz var zaten. Su alalım, tuz alalım. Bir ekmek alalım. Su alalım. Çikolata alalım. Hmm, zeytinyağı aldık mı? Tuz alacağız. Bahar alerjisi. Aynen bak benim de herhalde burnumun akması falan bahar alerjisinden mi artık bilmiyorum ya. Aşırı böyle rahatsız ediyor artık. Tuvalet kağıdımız var mıydı da dükkanda? Çok korkuyorum. Yani serum, ben serum bile taktırmadım hayatımda biliyor musun? Vallahi geçmiş olsun bu arada. İnşallah geçer gider hepsi de. Hayatımda hiç serum yemedim.
Hiç böyle kaç kere doktora gitmişimdir kendim için? Bir, iki, <laughs> üniversitedeki üniversitedeki hayatım çok acayipti yani. Doktorla kavga falan bile ettim yani. En son tabii ki doktor <laughs> kazandı. Ve ben o iğneyi yedim. Ağlaya ağlaya. Adam diyor ki iğne yapmamız lazım, sakinleşmen lazım. Sınav haftasıydı. Deli gibi çalışmışım. Gece dedim uyuyayım, 2 saat sonra kalkayım, sabah tekrar bir tekrar yapayım. Vize miydi artık, final miydi neydi? Neyse ben uyudum. Sabah bir uyandım, sabah da değil yani. Gece bir uyandım, kolumu hissetmiyorum, tamam mı? Kolum yok. Yani yok kolum. Yok hiçbir şekilde yani. Kolumu tutuyorum, şöyle kaldırıyorum, laps diye düşüyor falan kolum. Ondan sonra kızlar falan işte yurtta kalıyordum, KYK'da kalıyordum. Onlar da yavrum hepsi çalışıyor falan. Bir de şey Ramazan günüydü. Allah'ım Ramazanlık vardı. Kimseyi hissettirmeden odada.